Önemli bir program, genellikle REST A P I'lerle beraber sıklıkla kullanılır. Postman nedir, buna bakalım. Postman A P I yani Application Programming Interface geliştirme, test etme ve yönetme süreçlerini kolaylaştıran popüler bir yazılım. Biz de bu kurs içerisinde Postman'ı kullanacağız. Tabii ki alternatiflerine de değineceğiz. A P I istekleri göndermemize yarıyor. Yani H T T P isteklerini CRUD Operating olarak geçiyor. Get, post, put, delete ve benzeri oluşturup sunucuya göndereceğiz. Bunlara ilişkin ayrı bir ders de mevcut. Yine REST ki artık çok fazla kullanılmayan SOAP gibi A P I'lerle de çalışabilir. Peki ne avantajları var? A P I isteklerini göndermemize yarıyor. A P I testleri yazmamızı sağlıyor. A P I dokümantasyonu oluşturma konusunda işimize yarıyor gibi gibi çok sayıda avantajı var. Burada Postman programının arayüzünü görmektesiniz. Bu ekran görüntüsü bizzat Postman'ın kendi sitesindeki ekran görüntüsü. Birazdan programın kurulumunu yapacağız. Burada görüldüğü gibi bir get isteği atmışız. Daha sonrasında body kısmında bize bir sonuç döndüğünü görmektesiniz. Şu an bu ifadelere aşina olmayabilirsiniz. Sorun etmeyin. Bu dersimizde sadece kurulum konusuna değinelim. Postman öncelikle neden kullanılır? Backend geliştiriciler A P I'larını test eder fakat frontend'de kullanabilir. Onlar da A P I'den gelen veriyi kontrol eder. Test mühendisleri de otomatik olarak A P I test senaryoları çalıştırabilir. DevOps ekipleri de entegrasyon sürecini yönetir. Postman'ın alternatifleri var. Biz bunlardan Swagger'ı da sıklıkla kullanırız. Bunu da not düşelim. Özellikle dokümantasyon kısmında Swagger'ı tercih edeceğiz. Bir diğer konuda ise Postman'ın kurulumu oldukça basit. Postman nokta com'a gidiyorsunuz. Burada zaten indir seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında Windows altmış dört için ki siz kendi işletim sisteminize uygun sürümü seçersiniz, indiriyorsunuz. Bu şekilde bir sonraki bölümde Postman'ı açıp kullanmaya başlayalım.